Son dakika. İran'ın başkenti Tahran'da petrol rafinerisinde büyük yangın. Şüpheler arasında İsrail bulunuyor. Dünya ve Gündem YouTube kanalından hepinize selam. İran'ın başkenti Tahran'ın güneyindeki Şehit Tondguyan petrol rafinerisinde büyük bir yangın çıktı. Gökyüzünü dumanların kapladığı yangına çok sayıda itfaiye ekibi kontrol altına almaya çalışıyor. Öte yandan İran dün öğlen saatlerinde de en büyük savaş gemisini yangın yüzünden kaybetmişti. Olayda ilk belirlemelere göre can kaybı yaşanmadığı aktarılırken, yangının nedeninin belirlenmesi için soruşturma başlatıldığı kaydedildi. Öte yandan dün de İran'ın en büyük harp gemisi Harp'ta yangın çıkmış ve mürettebat can yelekleri giydirilerek tahliye edilmişti. Sabah saatlerinde ise İranlı yetkililer, kırk yıldır donanma envanterinde bulunan geminin resmen battığını duyurdu. Bu iddialar arasında İsrail'in olduğu düşünülüyor. Gelecek son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Bir sonraki gündem videosunda görüşmek üzere.